Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5'te deney videosu çekiyorum arkadaşlar. Evet, hızlıca başlayalım. 5 adet deneyimiz var. Bunların hepsi su ile ilgili başlıkta da gördüğünüz gibi zaten. Burada bir helikopter, bir de bisikletimiz var. Evet, ilk deneyimizin adı suyun içine el bombası, stick bomb ve şey deneyi. Sticky bomb siz, bir de el bombası atma deneyi suya arkadaşlar. İlk deneyimiz bu. İlkini atıyorum abicim şöyle birazcık kuraklık bir yere. Evet. Ah, açıldı. Birazcık daha derine atalım. Derine attık. Bir şey olacak mı? Aa, derindeyken açılmadı. Şu kardeş de. Patla. Patlamıyor. Çünkü boş tenekeye vuruyoruz. <laughs> Neyse. Evet, bir de el bombası atalım hızlıca şuraya. Attık gitti vallahi. Ne olacak? Patlamayacak kesin. Oo! Patladı ve olanı gördünüz. Tekrar atalım. İzleyin. Gördünüz mü abi? Süper ya. Bunlara gıcık kaptım. Ölün lan. <laughs> Şu polislere gıcık kaptım. Neden sürekli geliyorsunuz? Evet. İzleyin. Bom bom. Şurada patlasın. Sen daha atalım. Evet. Şimdi sticky bomb atalım şöyle birazcık uzağa. Düşsün. Bunu da atalım şuraya. Evet, izliyoruz. Ve ikisi de böyle patladı. Aynı şey gibi. El bombası gibi. Şimdi füze atacağım arkadaşlar. Attım gitti vallahi. Oo, yere değene kadar patlamıyor. Güzel. Bakın. Evet, bitti. Bom, süper ya. Evet, ikinci deneyimiz suyun içine telefonla girme deneyi arkadaşlar. Hızlıca telefonumu açıyorum. Koşuyorum. Ve evet, ne oluyor? Aa, telefon gitti. Ama elimizle şu anda telefona bakabiliyoruz. Suyun içinde de açabiliyoruz. Birazcık gideyim şöyle. Aynen. Suyun içinde telefon açabiliyoruz. Telefonumuz su geçirmez herhalde, bilmiyorum. <laughs> Evet, üçüncü deneyimiz suyun içinde bisikletle zıplama deneyi arkadaşlar. Hızlıca bisikletimize binelim. Evet, yürü abi. Bu dayıya ne olmuş böyle? Ölmüş galiba. Neyse dur. Hop güm. Aa, zıpladık. Dur. Lan, aa, kendini attı. Ben atlamadım arkadaşlar hiçbir şekilde. Kendi kendine atıyor. Ve suyun içinde ayağı mı kalktı o? Manyak ya. Kendi kendine atıyor arkadaşlar bisikletle zıplamaya çalışırsanız. Dördüncü deneyimize geçelim. Suya paraşütle inme deneyi abi. İnşallah paraşütüm açılır diyecektim. Paraşütümüz yokmuş. Hızlıca paraşüt alalım şöyle. Aynen, aldık paraşütümüzü. Şimdi uçağımıza binelim. Helikopter pardon.
Paraşütümüz açılmazsa zaten yapamayacağım. Hadi dur. Biraz daha yükselelim. Merak ettim la gerçekten. Dur. Atlıyorum. Ya hak. Pu. Bum. Aa, açıldı, evet. Açtık paraşütümüzü. İniyoruz. Evet, deneyimiz. Aa, paraşüt kapanıyor. Peki sırtımızda kalacak mı bu paraşüt diyeceğim. Ki ben yüzme bilmiyorum abi. Heh, biliyormuşum. Tamam. <laughs> Evet abi, gördünüz ne olduğunu. Paraşütümüz kapandı. Bunu da buradan öğrenmiş olduk. Şu polislerden cidden nefret ediyorum ya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bomba deneyimiz. Suya yüksekten atlama deneyi. Ne olacak gerçekten ama gerçekten çok merak ediyorum. Hızlıca bir paraşütümüzü alalım. Paraşütümüz gitti çünkü. Evet, paraşütümüzü aldık gördüğünüz gibi. Hızlıca kodumuzu giriyorum ve siyah ekranı göreceksiniz şimdi. Evet. Evet. Evet abi, görüyorsunuz. Ama benim paraşütümü vermiyor arkadaşlar havadayken. Haberiniz olsun. Bir hayır hayır hayır. Aa, hadi. Allah'ım ne olur olsun. Allah'ım. Hayır. Gitti. Ölmeyelim be arkadaşlar, bir dakika. Bunu sona saklayacağım. Bunu sona saklayacağım. Ölmedik. Evet, bunu sona saklayacağım arkadaşlar. İyi izleyin şimdi. Helikopterle deneyeceğim. Ondan sonra böyle deneyeceğim. Yoksa suya çarpınca ölürüz büyük ihtimalle ya. Ben öyle düşünüyorum vallahi da. Onlar ne lan? Ne yapıyorlar bunlar burada? Aa, denizde yüzüyor gerizekalılar. Yürüyün gidin lan buradan. Seni keseceğim. Hızlı, hızlı yüzme kodunu yazdım arkadaşlar. Seni döveceğim. Sen ne yapıyorsun suyun içinde? Allah Allah. Manyak ya. Hızlıca bir helikopter alalım şöyle. Böyleydi. Aynen. Şeyimiz yok, paraşütümüz. Evet. Hızlıca alalım paraşütü. Hadi bakalım. Paraşütümüz var, öyle değil mi? Paraşütle ineceğim ama paraşütü açmayacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Ateş etmeseydim keşke. Şimdi polis çağıracaklar. Neyse, sıkıntı değil. Bayağı bir yükseleceğim. Yükselebildiğimiz kadar yükselelim arkadaşlar. Hızlıca. Evet abi, bayağı yükseleceğim ve Los Santos'u görüyorsunuz şu anda. Evet.
Çok güzel gözüküyor. Bir de manzaradan bakalım. Üf, efsane. Şuralara bakın. Ateş edince de çok garip gözüküyor ya. Daha yükseliriz değil mi? Aynen. Var daha yükselmesi bunun ya. Demin uçağa çarpamadım ya, ben ona üzüldüm arkadaşlar ya. O uçağa çarpamadım ya. Vallahi ona üzüldüm ya. Evet. Daha yükseliyor mu? Yükseliyor lan daha. Bakıyorum, aynen yükseliyoruz. Vallahi yükseliyoruz. Buradan atlayalım mı? Evet, 5. deneyimiz suya yüksekten atlama deneyi ve geliyor. Geliyor abi. 1 2 3. Ya hak. Ya hak, hadi. Dur, bir şey unuttuk. Evet, geliyor abicim deneyimiz. Evet. Ve ne olacak çok merak ediyorum. Boom. Ne oldu lan öyle? Suya düşüp öldük tamam da. Yani suya düşmeden öldük biz. Arkadaşlar videoyu yavaşlatıp izleyin lütfen. Lütfen izleyin. Gerçekten ama gerçekten suya daha değmeden öldük yani. Net bir şekilde de gösterdim. Evet, şimdi bunu gösteriyordum. Aynen. Hadi bakalım. Son vuruşum. Hayırlı olsun. Arkadaşlar videoya like atıp videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye diyorum abi.